Standoff 2 oynayacağız arkadaşlar. 9. bölümünü oynuyoruz. 8. bölümün yanına şey yazmıştım ama 8. bölüm son yazmıştım. En son arkadaşlar yüzümü gösteriyorum, yüzünü göster diyorsunuz. Alın yüzümü gösteriyorum arkadaşlar. Ehe. İstanbul Kurt diye arkadaşımız yazmış. Aziz kanka niye yüzünü göstermiyorsun diye. O da bir tane oyun söylemiştim. Onu indirmiş arkadaşlar. Onu lan. Onu lan. Vay kardeşim benim. Doğru ya oğlum. Bunları ne yapayım? Bunları aç ama at. Onlar satarsın. İstanbul Kurt bu videoyu izliyorsam eğer bunlar işe yaramazsa satmak istiyorsan benim yaptığımı yap. İstanbul Kurt. Beni dinliyorsan. Sen de bu oyunu oynuyorsun ama sen kaç seviyeydin? Yoruma yazabilir mi kanka? Marketten bul bunu. Bunu satıyoruz. Giriyoruz arkadaşlar. İstediğin gibi fiyatını girip satabilirsin Ahmetciğim. Ben 200'e gireyim arkadaşlar, olur mu ki? Olmazsa 100 oldu mu? Heh, tamam. Şuradan şu kutuyu almak istiyorum. Kutu almak istiyorsan oradan alıp açabilirsin İstanbul Kurt. Ya vay, bu silah bende var zaten, bunu sat ya. Ahmet İstanbul Kurt bunu izle yine. Satmak istiyorsan şuna basıyorsun ha. Silahın üstüne basıyorsun. Markette bula basıyorsun. Sata basıyorsun. Fiyatına giriyorum. 40.000 yapalım bunu da. Tamamdır. Bakalım silahlarımız var mı? Güzel. Kuşan bunu. O tamam, bu tamam, o tamam. Şimdi markette bul sat. Bunu da 1'e sat oğlum, ben bu silah yok lan. Bir silah 9'a gider arkadaşlar. Alanlar alsın alma. Ahmet benden alabilirsin istiyorsan. İki tane kontrol noktasından oynayalım. İki tane imha edin oynayalım. Bir tane takım ölüm maçı. Hadi. İslam Bozkurt bunu izliyorsan bunlara bak.
Sen bir tane video çekmişsin İslam Bozkurt. Ama bir tane Japonca adam seni vurup duruyor. O benim karşıma çıkarsa senin için adamı öldüreceğim. Lab geldi ya valla. Ele etmek için savaşa öyle geçtim. Bunu biliyorum oğlum ben. 5. bölümde atmıştım arkadaşlar. Kontrol noktasını kanalıma girip bakabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videodan size tam tamına 10.000 abone bekliyoruz ve like bekliyoruz. Ya. İslam Bozkurt bu adam öldürme senin için gelsin. Gel kanka, beni korkuttun ya, mal mısın? Kim sıktı? Lan arkamda ne yapıyorsun sen? Sare. Sare. Öldür oğlum. Bıktım lan gayrı. Gitti lan. Yetti. Yüzünü göster diyor. Alın arkadaşlar, gösteriyorum. Alın bakayım ikisini. Of of. Hepsini öldürdüm lan. Ne kaldı ki? Of of of. Beni kafam. Ya kaçıncı kez öleceğim oğlum, adamlar oraya. Yetti lan, yetti lan, yetti yetti. Seni de öldürürüm kardeşim. Sen kimsin ki? <gasps> 11-0'ız hala arkadaşlar ya. Ya yetti lan, yetti yetti. Senden de bıktım, lidersiniz. Tabii liderim oğlum. Sen oradan mı lan Sarah? Açıklayacağız arkadaşlar. Vallahi ben bu kızdan kim geliyorsa gelsin oğlum. Tamam, öldürebilir, öldürebilir, öldürebilir. Bisiklet sürüyor herif. Biz 18-1 yeniliyoruz. Lan yürü git. Nasıl yeniliyorsun? İyi, ver bana bir tane pompalı yani. Ne yapayım? Desen ne bak. Çıkınlanmıyorsa. Uf, vur şunları, vur vur vur. Adamsınız oğlum, vurun lan, vurun lan, vurun lan. Beni kafamdan vurdu lan bu.
Görüyorum. Adamsınız, vurdunuz lan adamı kafasından. Şu silahı al arkadaşlar, bu silahı iyi. Bundan standa fikrin desenli var. Tüsara oho. Herkes de geberiyor ablam ya. Vandanara. Peki. Ha, 25 vs 20 yeniliyoruz lan. Sıkın lan şuna. Hoppa şina nayla şina nina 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 nina. Ay, bıçakla öldürdü ya. Ben de bir şey zannediyordum. Arkadaşlar, gözüküyor mu gözükmüyor mu bilmiyorum ki ama. Ama yine de elimden geldiğini PUBG, ben PUBG'deki adam oldum resmen. Ne haber, nasılsın, burnun kapıya kısılsın abi. Ne haber, nasılsın, burnun kapıya kısılsın abi. Neredesin lan, çık lan karşıma. Vandanar ölüyüm lan ya. Hemen mermi bitiyor arkadaşlar ya, adam AKR ile öldürdü beni. Adamsın. Adamsın sen. Ya yürü git. Hepimizi vurdu bu. Ya AK var. Ben de AK alayım oğlum. Bu şans ne? Bilemiyorum ki. Nerede? Of. 8 kalp kaldı. 8 can kaldı. Çıklanıyorsa. Vandanara. Arkadaşlar, 32 ve 42 yeniliyoruz. Hile yaparak. La yetti lan, yetti, git lan şuradan. Bıktım lan, bıktım. Vurun lan şunları. Uf. İyi ki vuruyorum lan ben bunları. Gittim sen de. Kardeşim sen de gel, sen de gittin kanka. Siz de gelin, siz de gidiyorsunuz. <gasps> Tam adamların oraya geldim. Hayır, 41 oldular onlar. Evet, AVM var. AK, AVM. Adını unuttum silahın. Kimse var mı? Ölen kim var?
Adamsınız lan siz. Öldürün lan öldürün. Kim var kim yok öldürün. Hayır. Ya tamam da mermisi bitecek zamanı mıydı? Adamsın lan sen. Adam şuradan doğdu büyük ihtimalle. Yes of course. Of course. Van Damme. Ya yürü git ya. R öldürdü. R mi lan? Yenildik arkadaşlar ya. Sizin ben. 10 tane adam öldürmüşsün. Bu nasıl şans? Şuna şöyle. Bir daha bundan oynuyoruz. Ondan sonra iki tane mi mı oynayalım? Bir tane mi? İki tane yazıyor. Birisi iki tane yazdı. Tamam kardeş. Kardeşim demiştim. Tamam kardeşim. Anladım. Trakoç'un tabii ki. İki tane de hadi yapın dedi. Bu video çektikten sonra bir de PES videosu gelecek. Bir maç yaptım mıydı ondan da çıkacağım. O da futbol oyunu arkadaşlar ya. Sen Bozkurt beni izliyorsan şu kalbi veririm sana Allah. Şu da şurandan kalbi veririm. Hadi. Yes ya yes. O kadar heyecan yapıyorum ki. Heh. Uf, kamera kafayı yedi. Bu sefer de şuraya geçeyim lan dur. Al. Abi varsa. Vandanara. Poposu kocaman. Vandanara. Oo, kardeşim ne yapıyorsun? Ya vuruyordum tam da adamı. Hayır. Oo. Vandanara. Lan yürü git. Lan yine mi Sara? Ya Saralar bitmez. Ömrüm gitmez. Kal. Oğlum vurun lan şunları. Kim sıkıyor o? Gitti.
Tak şunu pilini hemen. Pilinde misin mermisini? Vandanara. Vurun lan şunları. Lan var ya sen, var ya sen Sare. Vurun lan hemen şuradan. Sara'yı öldürmem lazım. Uf. Uf. Ve güzelce vuracaktım. Sen busun, tamam mı? Ahmet, sen kaçıncı okula gidiyorsun lan? Sen kaçıncı sınıfa gittiğini biliyorum. Bilerek sordum bunu. Vandanara. 32'ye 0 ya. Bıktım lan. Of Sara. Lan ne kız öpüyormuşsun sen de, öpe öpe. Geliyor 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 geliyor. Gelin lan diyorsa. I am sorry. I am sorry dedim ya. I am sorry sorry, özür dilerim ya. Lan bu o kadar iyi oynuyor ki şu salak. Benim elimde kahve miydi? Ne? Kahve geliyor. Oynayayım bir de. Bu daha iyi en azından. Üü, tek de atıyor arkadaşlar bu. Uy. Tek de atar yani bu silah. O bilerek yaptı. O hileydi arkadaşlar. Şeyin içinden vuruyor. Vandanara. Ben bıktım, yeter ya. O kadar malsın ki sanki seni görmüyor biz. Adamsın sen. Oradaki vurabilir, o vurabilir, vurabilir. 63-12 yeniliyoruz. Gitmişiz mal gibi yeniliyoruz. Lan Sara yemesin neyse, bıktım Sara'dan. Saralar da bize geliyor. Uf. İşte şunu alayım, vurdum bunu. Lan yeter ya. 81-13 yenildik ya. Yetti.
Bir tur daha mı oynuyoruz biz gerçekten? Oradan vuramazdı arkadaşlar bu beni. Hile. Kim vurdum ben? Palanta mı vurdum? Onu vurdum değil mi? Ver bana me. 113 yenildik arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? İki tane de adını oynuyorduk arkadaşlar. PES oynamayalım arkadaşlar. PlayStation 4'te PES 2018 oynamıştık ya birinci bölüm ama o birinci bölümde bitiyor. Başka video çekmeyeceğim. GTA çekerim arkadaşlar. GTA'nın videosunu çekerim. Yakında. Yakında video çekilecektir. Ahmet bu senin için gelsin. Adın İslam Bozkurt annesinin adı herhalde. Adı Ahmet diye biliyorum ben adını. Instagram'da gördüm. La çocuk zaten 10 yaşında. Bana böyle adam 37 seviyem. Lan Ahmet kardeşim söyle de kaç seviye olduğunu. Sana seviye fırlatayım da hemen 200 seviyeye gel ha. Sen yakında beni de geçersin. İyi oynarsan. Dune geldi en sevdiğim yer bura arkadaşlar. Vallahi billahi. Uf, yatarak mı çeksem bunu? Oh be, şöyle yatayım arkadaşlar ya. Tamam, anladım onu. Videoya 100.000 like gelsin ve 1000 abone olun arkadaşlar. 100, 179 aboneyiz. Bir abone oluyor geri çıkıyor. Bir abone oluyor geri çıkıyor. Tamam, ver bana şunu. Ahmet arkadaşım bu silahı alıp duruyordu. Bu silah bayağı güzel ya arkadaşlar. Görmüyor musun zannediyorsun? Herkesin zevkine göre Facebook'ta yakışıklı Erkan, karizmatik Serkan, canlar yakan, sempatik biraz. Oo, at sis at sis. I am sorry. Adam orada gördüm. Orada biri mi vardı, bana mı öyle geldi? Oha lan. I am sorry. Hepsinin içinden geçtim arkadaşlar. Bomba kimde? Bomba kimde? Şunları ver bana. Satın al. Bomba bende mi? Ben bombayı ben almıştım. Bana göre arkadaşlar ben B'ye kurmaya gidiyorum. Vur bakayım onu.
Valla nasıl bir şanssa B'ye git. B'ye hemen hemen B'ye git hemen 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 hemen. Ya yürü git. Hervoyce. İşim bitti Hervoyce. Abim B'de B'de adam B'de. İşte lan yine teröristler aldı ya. Terörle mücadele dediğine bakmayın. Teröristler aslında onlar. Bomba yine bende. Şunun desenine bak abi. Ahmet sen de böyle desen var mı lan? Söyle. Ama ben seninle aynı sınıftayım bu ara biliyorsun. Ahmet Bozkurt muydum senden? Benim de kafam gitti. Eski sınıf. Ben bomba bendeyse. B'ye gidelim hemen. Oh my god is. I am sorry ya. I am lan bıktım ben bu adamdan lan. 2-0 olacak. Teröristler kazanacak. Abim B'de adam B'de. Eh? Öyle git B'de adam. Adam B'de direkt B'de. Adamsın lan sen. Münezevi adamsın sen. Adam B'de adam B'de lan şuradan mikrofonu açık konuşamıyor mu? Ha? Münezevi abi.
Öldürürüm Allah billahi. Bu benden hediye olsun kardeşim. Alın bu da benden hediye olsun. Alın bu da benden hediye olsun. Alın bu da benden hediye olsun.
2-4 3-4 olacak. Adam orada. Değil. Murat mısın? Mustafa. Burnum ağrıyor ya, burnum. Adamsın lan sen diyecektim. Ya senin gibi burnuna. Hocam burnumu kırın da tekrar burnumu yerleştirseniz ne oluyor ya? Pır pır pıtı pim. Sakar bebek, bay doktor, fakir bebek, bayan doktor. İzliyor musunuz lan? Linkini koyuyorum arkadaşlar. Buraya bir şey yapmasınlar bunlar. Adam şuradan çıkacak, ben biliyorum. Ha adamsın sen. Orada adam yok değil mi? Adam oradaysa. Öldü o. Ya oho, bu gerizekalı var ya beni öldürür. Koş lan koş koş. At o bomba şey oraya, sis bombasını. Adam orada mıydı ki? Terörle mücadeleye katıldı. Oğlum onlar terörist, yürü git. Ben katılsaydım keşke arkadaşlar. 26 dakika olmuş, biz daha video çekiyoruz, adamsın lan sen. Arkadaşlar bir tane de bundan oynadıysak. Aha bomba bende mi? Ağzınıza tükürdüm şimdi. İşiniz bitti yani, ağzına tükürdüm derken. Şu bombayı yollayın, ben gidiyorum kardeşim. Şşş. Uyuyor mu lan? Ya mermi değiştirme. Şey bile değişik. Gel lan gel. Lan tek kaldı adam zaten, ne ki? Adam da B'de. Ben sanki bilmiyorum senin B'de olduğunu. Bomba yine bende. AK'yi ver. İki tane bundan oynayacaktık ama arkadaşlar bir tane olsun. Bu bölümde bir tane bundan olsun. Biz neredeyiz? Depoya git. Oo, A'da herkesi çiğniyorlar. Şş, gel lan gel. Korkma lan.
Ya yürü git, nasıl bir adamsın? Bir tane bile adam vuramadım ya. Adam vuramadım. Vurun orada, adamsın sanırım Özel abi. Onu da oradan vur, tamam. Adamsınız lan. Ben kaç tane adam vurdum? Bir tane vurmuşsun. Arkadaşlar onda da AKR 12 alayım, ne yapayım ya vallahi. Yapacak bir şey yok. Yeniyor zaten. Alın o zaman alın. Allah şu bombayı. Bu da oraya gitti, ne yapayım. Ben A'ya gidiyorum, haberiniz olsun. Aa, şu taraf mı diyordu? Aa, bu taraf. Pır pır patapim lan, yürü git, nasıl bir adamsın sen var ya. Arkadaşlar. Ya başım ağrıyor. Oğlum bunda da kazan tamam. Adamsın, bir tane kaldı. Adamsınız, kazandı. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı, like atalım. İstanbul Kurtaran Ahmet'e selamlar olsun. Görüşürüz. Görüşürüz.